İzmit Belediye'miz bizimle gelerek irtibat kurdular. Dediler ki buraya bir tane kapalı pazar yeri yapalım. Burada pazar yerimiz yok. Eski pazar yeri tek yön şeritti. Orada kaza oluyor. En uygun yer burası diye söylediler. Biz de bunu yapılması için 8. bölge yöneticilerimizle konuştuk. Yöneticilerimize dedik ki siz önce kendi temsilcilerinizle ilgili bir karar alın. Ondan sonra biz yukarıda üst yönetimde ada başkanlarının oluşturduğu temsilciler kurulunda karar alırız diye söyledik. Ve 8. bölge yönetimimiz toplantı yaptı konuyla ilgili. Toplantıda katılanların oy birliğiyle, bakın katılanların oy birliğiyle buraya pazar yapılması uygundur diye karar aldılar.
Lezzetin doğru adresi Mavi Köşe Kahvaltı ve Izgara. Kandıra İzmit Yolu 4. kilometre. Telefon 0262 551 21 71.
O kararda da bakın şurada size verdiğim şeyde var. Blok yöneticisi olan ve yürütmeyi durdurmayla ilgili mahkemeye başvuran Cüneyt Taş'ın imzası var. Buradan karar çıktıktan sonra 8. bölgeden üst yönetimde biz 12 tane bölge başkanının oluşturduğu üst yönetim temsilciler kurulunda konuyu değerlendirdik. O karar doğrultusunda biz de karar verdik ve Büyükşehir İzmit Belediye'mizle bir protokol imzaladık. Ben zaman zaman gidiyorum pazardaki esnaflarla, komşularla söyleşi yapıyoruz. Çok memnunlar. Ne yazık ki bir tane vatandaşımız yanında iki kişi, üç kişi midir bilmiyorum. Cüneyt Taş mahkemeye müracaat ediyor yürütmenin durdurmasıyla ilgili. Mahkemede yürütmeyi durdurma verdi. Ondan sonra da belediyemiz buranın mahkeme kararı çıkıncaya kadar buraya pazar açılmayacağını söyledi ki haklılar. Buraya büyük yatırım yaptılar bizlere, mahalle sakinlerine. Düşünün şimdi yuvam genelinde bir tane pazar yeri yok, boş alanımız yok. Yukarıda yer var, oraya yapılsa aşağıdaki insanların oraya çıkması mümkün değil. En ideal yer, bir kişi insanların huzurunu bozdu.